Müslümanlar Peygamberimizin açık amelleri karşısında bile ihtilafa düşmüşler. Abdest hakkında ihtilafa düşmüşler. Ezan günde o kadar okunan ezan, ezan hakkında ihtilafa düşmüşler. Efendim namaz eli bağlı mı olur, eli açık mı olur? Onda ihtilafa düşmüşler. Secde neye yapılacak? Onda ihtilafa düşmüşler. Ve hep ihtilaflarda Ehl-i Beyt taraftarları suçlanmış. Bütün ihtilaflarda Ehl-i Beyt taraftarları suçlanmış. Diyoruz ki Peygamberimiz abdest alırken Allah'ın Kur'an'ına binaen, çünkü abdest ayeti Kur'an'da açık ve net, net olarak belirtilmiş, beyan buyurmuş ve muhkemdir. Allah'ın Kur'an'ına bakıyoruz. Maide suresi altıncı ayette Allah-u Teala açık bir şekilde abdestin hükmünü ortaya koymuş. Ve ehl-i sünnet kaynaklarına baktığımız zaman Buhari ne diyor? Buhari. Abdest ayeti nedir? İzâ kumtum ile's-salat fagsilu vucuhakum ve eydiyekum. Namaza kalktığınız zaman yıkayın yüzlerinizi ve ellerinizi dirseklerinizden ve meshedin ayaklar başınıza ve ayaklarınıza. Bakın ayetim ve meshedin başınıza ve ayaklarınıza, oynak kemiklerinize kadar. Kur'an'da ayet bu şekilde inmiş. Buhari'ye de bakıyoruz. Buhari'nin ikinci cildinde, bakın ikinci cildinde sayfa numarası üç yüz doksan üç. Ne buyuruyor Peygamberimiz? Allah'ın Kur'an'da emrettiği gibi abdest alıp namaz kılmaz ise onun namazı tamam değildir. Ne yapar? يَغْسِلُ وَجْهَهُ. Yıkar yüzünü ve yedeyhi ve ellerini ilel mirfakayn dirseklerinden ve yemsehu ve mes eder bi ra'sihi başına ve ricleyhi ve ayaklarına ilel kâbeyn oynak kemiğine kadar. Bu da Buhari'nin hadisi. Elbette bir tane değil, bakın belge, bir sürü belge var burada. Demek ki nedir? Peygamber Efendimiz abdest alırken ayağını yıkamıyordu, mesh ediyordu.